Selam arkadaşlar. Acayip sıcak. Ama sıcak mıcak dayanamadım. Akşam üzeri gelecektim. Akşama anlaşıldı ki başka işim çıktı. Dedim ben şimdiden daha gideyim. Şu güzelliği size yeniden bir göstereyim. Koçum. Kartalım. Yani ustalarımdan dediler orayı bırakma. Bir başka makineyle de kontrol et. Öyle yapmaya geldim. Şuraları civarı arayacağım. Çünkü böyle güzel bir işçilik öyle iki tane iki parça şeyle tükenmez dediler. Bakalım, kontrol edeceğim. Şurada bu mulç izini hiç fark etmemiştim mesela. Görüyor musun? Tam burada. Bir ve şurada bir tane daha var. İki tane izimiz daha var. Güzelliğe bak be. Oğlum kartal. Var mı başka hediyeciklerin ha? Paşam. Paşam benim. Yavrum benim. Kokim de yok yanımda. Kokim olsaydı şimdi böyle sevecektim. Eşek almadım yanıma. Çünkü acayip sıcak. Ben bile bakıyorum gölgeden gölgeye. Ha şurada hemen çantayı açtım. Makineyi açtım. Önce dedim videoyu başlatayım. Ve şöyle civarları bakacağım gölgelerde aramaya. Daha bu gölge civarları ama kartalın gösterdiği yerlerde hep güneşlik. Öf. Çok sıcak ya. Çok sıcak. Bu sıcakta sizden bir like rica ediyorum. Siz de beni kırmazsınız umarım. Kartal. Varsa daha başka gizli yerin. Daha şimdiden söyle, yoksa ben bulurum ha. Bulurum. Dostum. Hadi bakalım macera başlasın diyorum. Şöyle ufaktan ufaktan başlayalım. Bu arada arkadaşlar işaretlerle ilgili, define ile ilgili sorularınız varsa YouTube'da Define Belgeseli diye kanal var. Kenan abinin kanalı. Ben de birçok konuda ona danışıyorum. Siz de ona danışabilirsiniz. Tavsiye ederim yani. Üst kısımlara bir yerlere de şeyini bırakırım, kanalın linkini. İ harfine. Ama yok. Burada kartal boş. Kartalın civarında bir yerlerde olması lazım şeyler. Şöyle üst kısımlara bakayım. Alt kısımlara yine bakarım. Ama altlarda olma ihtimali yüksek çünkü direkt aşağı doğru bakıyor. Şuradan hemen alttan iki tane meleği almıştım. Burası güzel. Bir kayalık var. Beliriyor. Toprağın içinde.
Hemen şuradan. Bak aldığım yer tam burası. Benden sonra dokunan olmuş mu olmamış. Yine de bakalım. Bunlar yok. Sinyal minyal yok. Şuradan bir tane kurşun çıkartmıştım. Misket kurşunu. Eski tüfeklerden. Daha doğrusu eşkiyanın kullandığı tüfeklerden. Ve şöyle buradan Kartal'a doğru gideyim bakalım. Aynı çizgide. Şunları bir geçirebilsem. Aslında bu dal kurumuş. Hoppa. Artık geçebilirim. Şöyle tam Kartalı karşıma aldım. Melekleri bulduğum yerden. İnşallah. Bak. Öf, çok sıcak. Çok sıcak. Nefes sıcak. Aha. Burada iş olacak galiba. Güzel sinyal alıyorum. Dur bakalım. Değerli. Değerli sinyal aldım. Şuraya bir alet zevatı getirelim bakalım. Hoppa. Çok sıcak ama be. Öf. Balta lazım değil. Nasıl da güneşin altına denk geldi bu sinyal. Aha tamam. Taş kolay.
Burada kolay. O karıncalar. Karıncalar. Defineyi mi kolluyorsunuz oğlum? Öf, çok sıcak. Tam şurası kazılacak yer. Dur bakalım, bu taşı buradan atmam lazım. Ha. Oraya koyayım. Pointerim. Çok sıcak. Evet. Taş var anasını satayım. Tam taşı olduğu yerde. O dostum. Oh, oh, te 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 açılıyor. Öf anam çok sıcak ya.
Sanki burada bir şey görüyorum. He? Sadece ben mi göreceğim? Oo dostum. Sarıya bak, sarıya, sarı. Sarı sarı. Yes John. Oh, John. Bu nedir be koçum? Bu nedir ya? Ulan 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 ulan, böyle ne kadar bileklik bileklik bulduk ama böyle bir şey bulmamıştım ha. Oh. Bunlar hepsi bir mi? Yes be. İşte bu be. Alabildiğimiz bir kartal gibi ama aşağı doğru bayağı gidiyor. Tam kartalın başını görüyor muyuz? Gençler tam şurada. Aynısından. Sadece bunda kanat var. Diğerinde kanat yok. Her yer karınca oldu. Bunlar koruyucular mı acaba? Ah, arkamdan bir şey ısırdı. Amına koydum seni. Tövbe tövbe. Oh, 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 oh.
Oh, gelecek, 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 gelecek. Korkuyorum kırmayayım diye ya. <laughs> Sıçtır. Vallahi bildiğin kartal anasını satayım. Yes John. Yes. Şu güzelliğe bak be. Şu güzelliğe bak be. Oh. Bu yan taraflar ne? Pırıl pırıl pırılıyor ha. Elimi sürdükçe pırlıyor. İşte bu be. İşte bu. <sighs> Dedim ya illa başka bir şey vardır diye. Şu kartalın güzelliğine bak. Oh, sapsarı. Dur bakalım daha devam var mı aşağı doğru? Bu kazdığım kuyuda devam var mı? Hadi gel. Hadi John. Azıcık daha. Bir iki parça daha bulsam. Tamamdır. Var mı? Burada sanki bir boşluk var gibi ama metal yok belki de, biliyor musunuz? Belki başka bir şey var. Çünkü belki de metalden bir şey değil de bir taştan bir heykelcik vardır diye arıyorum. Öf, çok çok. Çünkü burada sanki bir boşluk sesi var.
Öf. <coughs> Dostum be. Şuna bak şuna. Bu güzelliğe bak. Bunu gideceğim bir yerde yıkayacağım, temizleyeceğim. Sizin için göstereceğim. Bunu yapacağım da şimdi daha başka burayı bir yine kontrol edeceğim. Dur bakayım biraz toparlayayım. Büyük makineyle kontrol edeyim. Şurada da güzel bir kaya var. İşte bu be. Hoppa. <clears throat> Hadi bakalım. Yok. Sinyal bak kalmayı verdi. Kartal çıktı, sinyal bitti. Yok gençler yok. Bu kadarmış. Huh. Niye yok ki bu kadar derinde? Çıktı mı dersin bir şey bulunur diye başka ama. Neyse yine de güzel bir hediye aldım.
Hoppa. Öf, azıcık gölgeye koyayım makineyi. Çok sıcak. Bugünkü hediyem yeter bana. Onu şimdi gideceğim bir yere temizleyeceğim. Sizinle paylaşacağım. Oh, şu güzelliğe bak, güzelliğe. Hey maşallah. Buraya bak. Ateş, ateş. Arkadan baksan bir ayrı güzel, önden baksan ayrı güzel. Dostum, dedim bulacağım diye söylemedim bana. Nerede gizli olduğunu. Dedim, buldum. Şimdi makineyi toplayacağım. Hepsini toplayacağım. Kürek dışarıda. Bu buraya. Makineyi de toplayayım da. Yes dostum. Öf, çantayı aldım. Hadi dostum. Yine görüşürüz. Bay bay. Şimdi buradan biraz tırmanmam lazım ama bayağı zorlu bir, meşakkatli bir yol bekliyor gene. Çok sıcak. Aşırı sıcak. Böyle gölgelerde dinlenmek lazım. Baya baya bir tırmanış var. Şimdi fırçayı aldım. Kartalı da aldım. Sizden çok akıl geldi arkadaşlar fırça hakkında. Dediler, dediniz iyi fırça alsan daha kolay temizlersin. Gerçekten öyle. Şimdi bir başlayalım temizlemeye bakalım. Oo, sarı sarı güzel. Güzel renkler çıkıyor. Şu sarılığı görüyor musun? Öf.
Hay maşallah. Hey maşallah, güzelliğe bak. Hey maşallah.